Biraz da e, şey davranmaları lazım taraftarın. Galatasaray için diyecek bir şey yok. Benim bu kadar. Bilmiyorum sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa. Senin var mı Devran Galatasaray'la?
Yoksa o zaman şey diyelim, haftaya iki maçı konuşalım. Galatasaray Göztepe maçı. Bir skor tahmini alalım.
Galatasaray Göztepe mi?
Göztepe iki bir alır.
Evet.
Göztepe alır.
Göztepe iki bir alır. Evet. Bence Göztepe çok iyi bu sene.
Bence berabere iki iki.
Yok, iki bir alır.
Göztepe Galatasaray.
Göztepe alır bence. İlkay falan yok.
Göztepe bayağı iyi bu arada ya. Baksana kaçıncı?
Bir de yorgun olacağız.
Beşinci sırada.
Bordo maçından sonra.
Barış abi senin skor tahminin?
Maç hangi gün?
Hmm, Göztepe bakayım.
Maç hangi gün?
Pazar günü. Maç pazar günü.
Ha.
Pazar günü.
Göztepe alır iki bir.
Bence beraber olur.
Dört gün dinlenecek takım.
Aynen.
İste
Pazar günü beşte bir de. Galatasaray Göztepe.
Beşte mi?
Kim alır abi?
Evet, Galatasaray Göztepe.
Ben Galatasaray alır diyorum.
Kaç kaç?
Ya ben ben Göztepe kaybetmez diyeceğim.
Zor olur. bir sıfır veya iki bir Ga- bir sıfır veya iki bir Galatasaray alır.
Doğru.
Bence Galatasaray bir farklı. bir sıfır veya iki bir. Gol gol olur ama ya.
Çok fark olmaz.
iki bir. Bence iki bir falan. Galatasaray alır.
Göztepe kaybetmez.
Biraz.
Ben öyle söyleyeyim. Bence Galatasaray alır. Sen ne diyorsun Devran?
Göztepe kaybetmez abi.
Ha, berabere biter.
Bence kaybetmez.
Bence Göztepe kaybetmez ama çünkü Göztepe inanılmaz derecede son zamanlarda iyi oynuyor.
Evet.
Evet. Çok iyi.
Geçen sene de böyleydi. Şimdi Göztepe ve Samsun çok kendini geliştirdi yani bu bakımdan.
Ama şimdi baktığımız zaman Galatasaray kendi evinde oynuyor. Hani deplasmanda olsa ben de
Aa, evdeyse doğru
Aa,
ya işte onu onu diyorum.
alabilir.
Galatasaray'ın evinde mi?
Galatasaray Göztepe. Şimdi
Ya beraber ya beraberlik.
Rams Park'ta mı?
Evet.
Ha tamam.
yani İzmir'de oynansaydı o zaman diyecektim ki Galatasaray'ın gerçekten işi zor da Galatasaray Göztepe.
Evet.
Ben Galatasaray'ın içeride kaybedeceğini Aa, yine <laughs> bence yok.
Bence Göztepe alır iki bir.
Ben Galatasaray alacak diyorum.
Alır.
Bak
Bence de Barış Barış abinin dediği doğru, iki bir.
Okan bir şey, Okan'ın bir yerleri çok kalktı bu arada.
yok, içiniz rahat olsun.
Okan çok kalktı bu arada.
Ben söyleyeyim size Galatasaray bu maçı Galatasaray bu maçı alacak bence.
Bir yerleri kalktı Okan. iki bir Göztepe.
iki bir Galatasaray.
Ben de iki bir Galatasaray.
Evet, bence de.
Tamam, o zaman bek, bek, <laughs> beklemek kalacak bize.
Görürsünüz.